Merhaba arkadaşlar. Uğurlu Eller YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yapımı çok kolay ve tam tutan bu tarifi mutlaka sizin de denemenizi tavsiye ederim. Gelin sizlerle de bu tarifimi paylaşayım. Öncelikle şerbetini kaynatalım. 1 kilo şeker, 5 su bardağı kadar kullandım. 200 mililitrelik su bardağı ölçüsüyle 6 su bardağı kadar da su kullandım. Bir dilim de limonu koyup ocağa koyuyoruz ve kaynatıyoruz arkadaşlar. Kaynamaya başladıktan sonra 20-25 dakika kadar kaynatırsanız kıvamı tam denk gelecektir.
Baklavanın hamurunu yoğuralım arkadaşlar. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı nişasta ve yarım çay bardağı sirke,
1 çay kaşığı tuz ve 1,5 çay kaşığı kadar karbonat ekleyip
yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Üzeri içinde yarım paket margarin ya da tereyağı, 1 çay bardağı da sıvı yağ eritip üzerine dökeceğiz. Hamurumuzu yumuşak bir kıvamda yoğurup 16'şar olmak üzere 48 adet bezeye ayırıyoruz. Ceviz büyüklüğünde küçük küçük olacak. Daha kolay açılabilmesi için üzerine de temiz bir poşetle ya da streç filmle kapatıp 5-10 dakika kadar dinlendirelim. Tekrar hamurumuzu açmaya başlayalım. En alt kata 16 tane, ortaya 16 ve en üstte 16 olacak şekilde bezelerimizi açıyoruz.
Aralarına mutlaka bol bol nişasta serpelim ki açılması kolay olsun ve yapışmasın.
Tepsimize yerleştirdiğimiz yufkalara aralarına ceviz serpip dilimliyoruz. Erittiğimiz margarin ya da tereyağının üzerindeki köpükleri alıp bir çay bardağı sıvı yağ ekleyerek tepsimizin üzerine döküyoruz. 180 derecelik fırında altı üstü yavaş yavaş kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Baklavamız soğuk, şerbetimizin de kaynatıp ilk sıcaklığı geçtikten sonra baklavamızın üzerine döküyoruz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.